Delirmenize sebep olacak şey nedir?
Ters konuşma, ters laflar mesela.
At ölür meydan kalır, yiğit ölür şan kalır.
Tarüle nadyem rılak, ti rüle naş rılak.
Dik dik bakma tarzlar.
Ben aşırı çabuk sinirlenen bir insanım. Yani yanımda bir sakız çiğnenmesine bile böyle pat pat ona bile sinirlenebiliyorum hemen.
Taksim. Hello.
Ben delirmem ya, çok sakin bir insanım. Cidden çok sakinim.
Kızdırması birisinin.
Neden kızıyorsunuz?
Seni hiç alakadar etmez.
Bir insana kendimi anlatamamak. Bir insana kendimi anlatmaya çalışıyorum, anlatamıyorum. O zaman çok deliriyorum.
Anladı mı Polat bilmem ne anladı mı bakmaz, anladı mı bel oldu. Evet.
Ya istediğim üniversiteyi kazanamamak olur herhalde şimdilik.
Beklemek.
Aldatılmak.
Ne yaparsınız aldatıldığınızı öğrenseniz?
Yapabileceklerimin sınırı yok. O kadar söyleyeyim yani.
Sümeyra. Neden Sümeyra ne yapıyor?
Çıldırtıyor beni. <laughs> Ne olsun?
Sinirlenmem.
Neye sinirlenirsin?
Yani beni gıcık eden herkese çok sinirleniyorum.
O da seni deli eder.
Delirmeme sebep olacak şey herhalde şu anki avukatım. <laughs> Birazcık sıkıntılı bir insan çünkü.
Eğer bir insan bana ikiyüzlülük yapmışsa, bir işin içinde yalan varsa ve ben bunu öğrendiysem işte o zaman deliriyorum. Şimdi biri benim yüzüme gülüp arkamdan çok aksi bir şey söylüyorsa o benim delirtir, o beni çıldırtır.
Anneme küfür edilmesi. Delirmeme sebep olacak şey ailemden biri ölmesi veya çatıştığım yerde biri ölmesi.